Herkese merhaba. Top mu Kale Mi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Mahir ile birlikte Türkiye'deki amatör futbol hakkında konuşacağız. İşleyişi, olanları olmayanları, eksikleri, sorunları. Bir amatör videosu çektik. Bir problemden bahsettim. Linç edildim. Bakalım Mahir bugün bana burada hak verecek mi? Ona da değinelim lütfen.
Kesinlikle yani o ambulans vakası özellikle beni çok kırdı ya.
Yani
İnsanlar çok emin olduğundan, lakin her amatörde yok ya.
şey diye düşündüm şimdi.
Yani evet.
Videodan da bahsedelim biraz istersen. Videoda e, ben şeyden bahsetmiştim. Türkiye'deki amatör futboldaki sağlıkçı probleminden. Çünkü ben kendi oynadığım bir maçta, yani bir birinci amatör maçıydı.
Evet.
Normalde sağlıkçı olmadan iki takım karar vermeden başlamaz maç. Bize soruldu <laughs> sağlıkçısız oynar mısınız diye. Oynarız dedik, iki takım da dedi. Sağlıkçı olmadı. Hakem geliyor yanımıza, bir şeyin var mı diye sor, soruyor ve iyi ise devam ediyorsun.
İyi devam.
Bu şekildeydi. Bunu anlattık ve insanlar öyle olmadığını, işte ambulans olduğunu bazı maçlarda.
Ya Akademi liginde oluyor ambulans biliyorsun.
Öyle bir linç oldu bana.
Hani bizim oynadığımız maçlardan önce de akademi ligi maçları oluyor.
Evet.
Onlar evet gerekirse iki ambulans oluyor.
U on iki, U on üç oluyor.
Yani ambulans boştaysa iki tane oluyor.
Evet.
Şeyse ama yani onlardan yarım saat sonra bizim maçımız başlıyor. Birinci amatör maçı başlıyor.
Ambulans gidiyor.
Ambulans gidiyor. Ya bekle, bizi de bekliyor. <laughs> Yani
Amatörde değer, değer.
kesinlikle yok bence. Yani amatör amatör zor bir yer ya. <laughs> Yani amatörde futbol şart <laughs> şartlar futbol oynamaya hiç müsait değil yani.
Evet, amatör kesinlikle yani futbolda çok futbola <laughs> müsait değil. Zeminler çok yani suni çim, tamam hani çoğu suni çim, altyapılarında da suni çim var ama bakımsız suni çimler.
Evet.
Soyunma odalarına giriyorsun, kokuyor, havasız, su yok.
Yani soyunma odasının olmadığı anlar oluyor. Yani bir yapı var orada ama yeterli soyunma odası yok.
Evet.
Dışarıda giyiniyorsun.
Soyunma odası.
Oh.
<laughs> Hani girersen orada soyunma <laughs> Güzel.
Ne bir şaka mı? Amatör bir şakaydı bu.
Sonra abi futbol kavgaları, yani bu amatör deyince zaten şey olayı yok mesela, yani nasıl diyeyim, herkes de mantık olarak işte amatördesin ama profesyonel davran. Değil mi? Hep bu söylenilen amatörde oynayıp profesyonel yaşa davran mümkün değil.
Mümkün değil ama ya.
Abi gidiyorsun bir sanayinin ortasında bir stat var.
Yani ya.
Hakem dayak yiyor, Pınarbaşı maçımız var.
Pınarbaşı, <laughs> Pınarbaşı maçını hatırlıyor musun?
on bir kişinin dokuzu kırmızı kart gördük biz. <laughs> Yani.
on dört on altı anahtar atıldı sahaya. Şey, bijon anahtarı ya.
<laughs> Evet, öyle olaylarımız vardı ya.
Somon anahtarı. Evet.
Eğlenceli ama ya.
Yani amatörün kattığı çok ya.
Amatör bu arada dörde ayrılıyor. Bölgesel amatör, süper amatör, birinci ve ikinci amatör diye.
Amatör. İkinci amatör.
Yani bölgesel amatör liginden bir üstü artık profesyonelliğe geçiyor oluyor. Üçüncü lige yükseliyorsun.
Üçüncü lig oluyor.
E, lisansın da değişiyor. Profesyonel lisansa geçiş yapıyorsun.
Evet.
Beyler ben size bir soru sorabilir miyim peki?
Tabii ki de.
Amatör futbol hayatına nasıl başladınız?
Yani benim ilk futbola başlayışım şeyle oldu. Spor okulu. Altay Spor Okulu burada.
Evet.
Bir süre oraya gittim. Ondan sonra babam hocayla bir tartıştı. Bir şeyler oldu orada.
Torpil yapılamadı galiba. <laughs> Böyle oluyor çünkü genelde altyapılarına değinmek lazım.
Yani bir sıkıntı oldu orada. Ondan sonra okulumuzun, yani gittim ilkokulun hocası Gazi Mürgücü'ndeydi Ercan Hoca. Selam olsun. Hala devam. Onunla birlikte başladı yani futbol serüvenim. altı yaşında lisanslı oynamaya, ay altıncı sınıfta lisanslı resmi maçlara çıkmaya başladım. altıncı sınıfta başladı amatör futbol. Şu anda hala aktif devam ediyor. Birinci amatörde oynuyorum inşallah.
Mücadelemizi sürdürüyoruz diyorsun.
Evet. Birkaç aya sezon açılacak. Bekliyoruz.
Biz Mahir'le yıllarca aynı takımda oynadık. Küçük yaşlardan itibaren yan yana oynadık.
Evet, hatta yan yana oynadık ya.
Çift stoper.
Stoper oynadık. Yani güzel bir, bir hikayemiz var. Onu <laughs> anlat olması lazım. Maç dört bir öndeyiz. İlk yarı bitti. Rakibin kaptanları en iyisi. Stoperleriydi hatta çocuk stoperdi.
Evet.
Kırmızı kart gördü. on kişiler. dört bir öndeyiz. Yani keyifli Balçova'nın bir takımıydı. Maç bitti. Biz beş dört kaybettik maçı. on kişi kazandılar. Babam o günden sonra bir daha hiçbir maçını izlemeyeceğim dedi. Gelmedi. Son maçıydı o. Abi biz hıncımızı alamadık şimdi. <laughs> Yani on kişiler şey yapamadık. Bir türlü o hazmedemedik.
Küçük tartışma oldu orada.
Kavga, dövüş. O kırmızı kart olayı da o maçta mı oldu?
Hayır ya. O baş ya o yani o dört birden beş dört yenildiğimiz maç kül yani sağ içi sağ dışı tamamen bizim hatamız.
Farklı bir maçta. Sağ dışta.
Kırmızı kartta yani maç bitti. Ben kendi yarı sahamdayım. Kaan diğer yarı sahada. Kaan hakeme küfretti.
Yani <laughs> küfür değil. <laughs> Hakaretimse diyelim. Küfür ağır oldu biraz.
Yani cezası kırmızı kart olan bir kelime kullandı. Hakem döndü bana kırmızı kart verdi. Yani ikimiz ayrı yarı sahadayız. Kırmızı kartı ben yedim. Adama açıklıyorum. Daha da sinirleniyor ya ben açıkladıkça inanmadı. Altı maç ceza yedim.
<laughs>
Yani ağzımdan bir tek kelime çıkmadı.
Hakem dönüyor. Arkasında en yakın Mahir var. Kırmızı kart.
Oğlum ama ses karşı taraftan gel. Baktığı yönden küfür ed- yani laf söyleniyor. Arkasını dönüp kırmızı kart görüyorum. Maç içinden bir şey oldu anlamadım.
Güzeldi ama ya.
Ya tabii kesinlikle güzel.
Değil.
Büyük takımın kapısından döndüğünüz oldu mu?
Yok.
Olmadı ya. Ama yani bizim takım arkadaşımız vardı. Onu izlemeye gelmişti. Ankaragücü scoutları.
Evet, Burak Şahin.
Kırmızı kart görünce adamlar toparlanıp kalkıp gitmişler. Ya şimdi amatörden artık futbolcu yetişme olayı Türkiye'de
O maçla ilgili bir anım var tribünde ya.
ne o?
Sen de gol attın o maçta.
Evet.
Ben o maçta tribündeyim. Rakip atak yapıyor. Ceza sahası içinde artık omuz omuza. Bence faul asla yok. Çocuk düştü. Önümdeki adam da onun babası mı artık akrabası mı o takımı tutuyor. Ya ölsün mü bu adam ne penaltısı dedi. Ya dedim dayı ölsün buna dedim bir şey olmaz. Böyle döndü arkasını bak arkasına döndü böyle. Şöyle yaptı. Kim ölsün dedi. Adam benim silah var. Hemen uzaklaştım.
Allah Allah, ciddi misin?
Hemen kalktım oradan. Hemen kalktım.
<laughs> Amatörde silah oluyor ama ya.
Elim oğlum elim ayağım uyuştu kan.
Evet.
Öyle silah mı olur ya?
<laughs> Silahlı.
Kim ölsün denir mi insana? Yani o ölsün ben ölmeyeyim <laughs> ben sıkıntı.
Kimse ölmesin abi, iyi böyle.
Böyle ortamlarda maç yapılıyor işte yani.
Evet, yapılıyor.
O sahada bir şey olsa ne olacak? Tak tak iki tane sıksa.
<laughs> Amatörde cinayet. Amatörde hakem kavgaları. Ama artık hakemlere amatörde iyi bir yetki verdiler artık. Saha içinde polis şeyindeydi değil mi? Polis miydi yoksa yani ya, yok yok bir aya inanılmaz bir yetki verildi hakeme.
Cumhurbaşkanı yetkisinde. Yani ilk tabii.
Gidip tak şikayetçi olabiliyor.
Çok.
Cumhurbaşkanı yetkisi ne, ne oldu lan? <laughs> Bir şey kaçırdım abi.
Cumhurbaşkanı. <laughs> Artı iki. Ya amatör futbolcusuyla, hakemiyle, taraftar grup yani taraftarlarıyla gerçekten çok amatör.
Evet.
Ciddi anlamda çok amatör. Yani federasyonun da amatöre verdiği destek amatörce olunca yani bence kesinlikle ilgilenilmiyor. Özellikle pandemi döneminde <laughs> aç kaldı insanlar.
Evet. Suyun İnsanlar yani kimisinin ekmek parası tabii bölgesel amatör özellikle
Yani süper amatörle bölgesel amatör buradan adamlar yani geçimini bununla kazanıyor.
iki yıl boyunca lig oynanmadı yani.
Oynayamadılar.
Maç oynanmayınca para alamadı insanlar.
Hiç üstüne düşülmedi yani bu konu.
Çok kötüydü.
Böyle havada kaldı. Sana zarar ettiğiyle kaldı.
Amatör ligde sadece futbol oynayarak hayatını geçindirebilir mi? Yani ekstra bir iş yapmasına gerek var mı?
Yani birinci, ikinci amatörlerde para oldukça az ama yani süper amatör yöresel ya. Süper amatöre de çok para veriliyor. Bölgesel amatör kesinlikle tek iş bence yani. Yani iyi bir şekilde futbolcu olursan bölgesel amatörde de kalmaman lazım aslında yani.
Yani gidebileceksen zaten süper amatörden başlayarak sadece futbolla devam edebilirsin.
Evet.
Hayatını devam ettirebilirsin. Ama seri adımlarla çıkman lazım.
Ama konuda haklı yani. Bir sakatlıkta da biterse başka bir işin yoksa çok zor.
Bitti. Yani çok büyük paralar yok.
O yüzden genelde ikinci iş futbol, amatör, bölgesel amatör futbolcularında da ilk bir ikinci işi var.
Peki gençlere ne önereceksiniz? Yani amatör ligde oynayan ya da ileriye doğru hedefi olan. Mesela siz ben şunu yapsaydım işte yukarıya giderdim ama yapmadım gidemedim diyeceğiniz ne var mesela?
Kendilerine bakmaları lazım. Kendilerine bir şey katmaları lazım. Aile desteği çok önemli. Yani bunlar komple bir bütün ya. Aile desteği olmadan aslında ya kendisine baktığı insan yani spor yapmaya on dört yaşında başlamaları lazım. Yani on sekiz yaşından sonra olmuyor. on dört yaşında spor yapmaya, yani ekstra spor yapmaya.
Yani <laughs> amatörden bir yere çıkman.
on dört yaşında bir atletikte oynuyorsun. Ekstra fitness'a başlaması gerekiyor. Türk futbolu için de bu böyle yani.
Kesinlikle.
O, Avrupa'da on on iki yaşında yaş arasında artık fitness başlanıyor.
Yani vücudunu geliştirmesi.
Abi Goretzka'ları falan görmüyor musun? Türkiye'de.
Taş gibi oldu şimdi.
Benim önerim o. <laughs> Senin önerin ne?
Yani çok ilk önce mantalite, sakin olun arkadaşlar.
<laughs> O dönem bir de evet.
Yani saha içinde olabildiğince o hırçınlık amatörde özellikle çok fazla yani. Gereksiz kartlardan uzak durun.
<laughs> Benim önerim bu şekilde olacak.
Onun dışında da her şey yani kendi özveriniz bir de maddi kaynağınız varsa şansınız yükseliyor yani. Çünkü beslenmen lazım, para, krampon para, tekmelik para.
Kesinlikle. Tabii bunları çoğu kulüp karşılamıyor.
Yani kimse, hiçbir kulüp karşılamıyor yani.
Herkes kendi te- ya nadirdir.
Çok
Krampon dağıtılmıştır belediyelerden amatör kulüplere. Onlar falan verir.
yani o kramponu da iki maç.
Çok aşırı kalitesiz kramponlar.
Çok kötü. Yani şimdi diyecekler Nike giymesin.
Yani.
Niye giymesin kral adam Nike? Yani giyebileceği bir Nike seviyesine yetişmesi lazım.
Yani ona girersek.
Diadora'dan sonrası çöp, giyemezsin.
Sen ne giyiyorsun?
Ben Nike giyiyorum. dört yıldır Nike giyiyorum.
<laughs>
Yani bantla ne bileyim silikon yapmış altı çıkınca. O şekilde. Alamazsın ki yani.
Amatör ligde oynuyorsan kendi kramponunu kendin alıyorsun.
Evet.
Aynen öyle.
Kramponlar da çok
Ufak
Yırtılırsa da
pahalı.
bir ipucu vereyim. Tekmelik almaya gerek yok. Karton yardımıyla <laughs> tekmelik görüp.
Oğlum bu nasıl bilgilendirme ya?
Ama bu amatörler olmazsa olmazdır tabii.
<laughs> Ya bu nasıl bu nasıl bilgilendirme ya?
Karton sokulur tekmeliklerine. Gerçekten en kral tekmelikten iyidir. Yani orada varlığını hissettirmez, yok gibi.
Yok gibi.
Hakem sorar, tık tık yaparsın, var, devam. Öyle böyle küçük şeyler, ipuçlarıyla <laughs> artık.
Yani.
Amatörü konuştuk. Türkiye'de amatörü yeterince kadar <laughs> yeterince kadar. Türkiye'de amatör konuşmaya çalıştık. En amatör biçimde. Konuştuk bugün de anlatmaya çalıştık. Yaşadıklarımızı, hikayelerimizi anlatmaya çalıştık.
Evet, amatör çok zor.
Zor. Siz de bu videonun altında amatörde yaşadığınız ilginç olayları, hikayelerinizi, anılarınızı yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz soru varsa sorabilirsiniz. Hatta İzmir ve çevresinde katılmak isteyen, konuk edebileceğimiz bir amatörlükte oynayan bir arkadaş irtibata geçebilir.
Kesinlikle irtibata geçebiliriz.
Konukla, konuk, <laughs> konuk etmek isteriz.
Konuk alınır.
Top mu kale mi? <laughs> Bizi Instagram'da, TikTok'ta, Twitter'da takip etmeyi unutmayın.
Takip etmeyi unutmayın.
Videoları beğenin, paylaşın.
Yorum yapın.
Top mu Kale Mi ailesiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>